Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Soru çözümlerimizi az kesmeden devam ediyoruz. Sizlerle bugün 3 tane soru çözeceğiz. Konumuz Atatürk İlke ve İnkılapları. Çıkmış 3 sınav sorusu var. Bakalım 3'te 3 yapabilecek misiniz? Eminim kısa verimli çalışmalarımız özlenmiştir. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Bu paylaşımdan sonra Çağdaş Dünya Tarihi ile ilgili 4 tane sorumuz olacak. Onu da kaçırmıyoruz. Şimdi ilk sorumuza bakalım. Banko soru olduğu için üzerinde durmamız lazım. Devletçilik ilkesi mülkiyet hakkının ulusun yararlarına aykırı biçimde kullanılmasına karşıdır. Bu durumun ilkelerinden hangilerinin doğrudan bir gereği olduğu savunulabilir? Diyor ki devletçilik ilkesi mülkiyet hakkının ulusun yararlarına aykırı biçimde kullanılmasına karşıdır. Ulusun yararlarına aykırı ise bu durum hangi ilkeyle ilişkilidir? Tabii ki halkçılık ilkesiyle ilişkilidir. Laiklik akıl ve bilim, din ve vicdan hürriyetini ele aldığı için böyle bir yorum yapamıyoruz. Böyle bir ilkeyle ilişkilendirilemiyoruz. Şöyle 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 gitti. İnkılapçılık her türlü yeniliği esas alır. O yüzden bunu da eledik. Cevabımız burada A şıkkıdır. Diğer bir sorumuza bakalım. Atatürk'ün bu sözlerinin aşağıdakilerden hangisinde birlikte verilen ilkelerle doğrudan ilgili olduğu savunulabilir? Atatürk 1 Mart 1922'de TBMM'nin 3. toplantısında "Efendiler, milletimiz çiftçidir. Milletin çiftçilikteki çabasını çağdaş ekonomik önlemlerle azami haddine ulaştırmalıyız. Köylünün çalışmasının sonuçlarını ve ürünlerini kendi menfaati lehine azami haddine çıkarmak ekonomik siyasetimizin temel ruhudur" demiştir. Şimdi değerli arkadaşlarım, çok uzun değil mi? Burada anahtar kelimelerimizi bir ele alalım. Şimdi diyor ki çağdaş ekonomik önlem. İnkılapçılığı aldık mı? Aldık. Köylü milletin efendisi ise bu durum direkt nereye gidecektir? Halkçılığa gidecektir değerli arkadaşlarım. Yani Mustafa Kemal diyor ki kimsenin kimseden üstünlüğü yoktur. Tamam. Bakalım şimdi inkılapçılık, cumhuriyetçilik hayır. İnkılapçılık neyi esas alıyordu? Uygarlığı, cumhuriyetçilik ulus egemenliğini esas alıyordu. Seçme ve seçilmeyi esas alıyordu. Ulus iradesini esas alıyordu. Halkçılık, inkılapçılık bırakalım. Devletçilik halkın elinde yeterli sermaye olmadığında devletin işe el koymasıdır. Bu değil. Laiklik, din ve vicdan hürriyeti. Eledik eledik. Cevabımız burada halkçılık ve inkılapçılıktır. Anahtar kelimeleri alıyoruz değerli arkadaşlarım. Dikkat ediyoruz. Bakalım. Yakınlaştıralım biraz. Aşağıdakilerden hangisi 1923'te İzmir'de toplanan 1. Türkiye İktisat Kongresi kararlarından biri değildir? Şimdi Kazım Karabekir başkanlığı yapmıştı değil mi? Üreticinin korunup ihracatın özendirilmesi. Doğru mudur? Doğrudur. Zaten İzmir İktisat Kongresi'nin amacı yerli üretime destek vermekti. Teşvik. Tamamdır. Yerli üretim. Tamamdır. Az önce söyledik. Lüks ithalatın kısıtlanması en önemli etkenlerden biridir değerli arkadaşlarım. Tekelciliğin önüne geçilecek mi? Tabii ki geçilecek. Devlet gerektiğinde İşe yaratabilecek. Anam vergisinin kaldırılması ile ilgili bir durum İzmir İktisat Kongresi'nde yoktur değerli arkadaşlarım. TBMM'nin getirmiş olduğu ilk kanun anam vergisiydi zaten. Hatırladık değil mi? Cevabımız burada E şıkkıdır. İzmir İktisat Kongresi'nde böyle bir durum yoktur. 3 sorumuz bu şekildeydi. Umarım 3'te 3 yapmışsınızdır. Bir sonraki paylaşımda Çağdaş Dünya Tarihi ile ilgili 4 tane sorumuz var. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir başka paylaşımda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.